Hazır mıyız? Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, yine iç ve dış gündeme dair önemli bazı hususları sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle toplumumuza bir çağrıda bulunarak başlamak istiyorum. Malum Şubat'ın ilk iki haftası seçmeli derslerin, özellikle orta ortaokullarda seçmeli derslerin seçildiği e, bir süre, bir dönemdir. Şubat'ın ilk iki haftasında bu tercihler yapılır. Ondan sonra bu tercihlere göre e, seçmeli dersler organize edilir. Türkçe, Kürtçe işte diller, e, temel dini bilgiler ve diğer pozitif ilimlerle alakalı kim ne tercih etmişse ona göre müfredat ve program konulur. Şimdi bu konuyla alakalı bizim önemsediğimiz dini dersler ve ana dilde ders, ana dilde e, konuşabilme, ana dil dersi, Kürtçe ve Zazaca özellikle. O konuları biz çok önemsiyoruz. Bu nedenle bu konuyla ilgili bir çağrı yapmak istiyoruz ki bunu da Kürtçe yapmak istiyoruz. Ey gelê me aziz, miletê me Kurmanc û Zaza, em dixwazin îro bangewazîkê bi bal we ve par bikin. Malumê we ye serê Sibatê di hefteyê ewil dönema tercihkirina hilbijartina zimanê Kurmancî û dersê dînî û dersê dî hilbijarîna. Em dixwazin ku miletê me Kurmanc û Zaza zimanê dayika xwe ji xwe re bihilbijêrin, zarokê wayê ku diçine mektebê, mekteba navîn ya ortaokul, vî zimanê dayika xwe ji xwe re hilbijêrin da ku ew dersa zimanê wey dayikê eslî bikeve programê de dersa wê bê dayîn, meelm û bername jê re bê lidarxistin. Heta ku em zimanê xwe xweyî dernekevin, malûmê wê kes zimanê me xweyî dernakeve, çiqa bûye ve çi hin bi hin em zimanê xwe ji bîr dikin. Malûmê we ye Kurmancî û Zazakî di nav neslê nû de çiqa pê ve çê kêm dibe, kes nema zanî bi zimanê xwe bi xwe xeber bide. Windabûna ziman, windabûna kultura me ye, windabûna tarîxa me qedîm e, windabûna eslê me ye ku em xwe tê de winda bikin. Gerek ev serê me û gelê me newê, ji bona ku em karibin Li çanda xwe, li tarîxa xwe qedîm, li baweriya xwe, li dînê xwe xweyî derkevin. Em mecbûr in destê zarokê xwe bigirin, pêşiya wa vekin, ji wan re bibin alîkar û dersa zimanê dayikê di mekteba navîn de, di mekteba ortaokul de em bikin tercîh ji wan re da ku mektebe jî, müdürê mekteba jî ji wan re va dersa deynin. Ev em vê meselê pir muhîm dibînin. Ev pêşî sorumluluqa mesuliyeta dê û bavan e ku ew pêşwaziya zarokê xwe nekin, destê wan nekin, ji wan re nebin emsal zarokê we malumê we ye. Bîra va tişta zehf nabin, gerek dê û bav pêşiya vê tiştî, pêşîvaniya vê tiştî bikin da ku ev ders bêne neqandin. Dûvre çağriya me, peymana me li Wezareta Perwerdehiyê ye. Ew dibêjin mana ji bona ku va dersa deynin gerek e însanê ku vê dersê hilbijêrin pir bibin da ku karibin ji wan re vê dersê deynin, wê ji xwe re dixin hincet va dersa nadeynin. Ji bona ku vê hincetê jî ji destê wan derxin, gerek e zarokê me vê dersê ji xwe re bihilbijêrin da ku di mekteba de ev ders bêne dayîn. Mektebe jî, müdürê mekteba jî xaseten em vêna ji Wezîrê Perwerdehiyê dixwazin ew jî müdürê mekteba jî ji zaroka re ji dê û bava re bibin alîkar, pêşîvaniya wa bikin, ji wan re bêjin, wa îqaz bikin, wa şiyar bikin da ku zarokê we van dersa bixwazin. Pay re nebêjin wela kesî ev ders nexwestine ji ber wê nadeynin. Em dixwazin vê bangewaziyê bi we re par bikin. Par ev kampanya me vekir, li ser vê em şixulîn ê ku dersa zimanê dayikê neqandin ji xwe re hilbijartin pir zêde bûn. Îsal em dixwazin hê zêdetir bibin, miletê me bêhtir bi zimanê dayika xwe ve fêm bike, bielmê û li xwe û tarîxa xwe û zimanê xwe xweyî derkeve. Em vê jî ji we re parve bikin, dûv re em herin mewzûyê xwe yî dî. Değerli arkadaşlar, bu çağrıdan sonra, bu önemli çağrıdan sonra asıl gündemimize geçmek istiyoruz. İki kelimeyle de olsa tekrar bu çağrımı yapmak istiyorum. Şubat'ın ilk iki haftası seçmeli derslerin tercih edildiği dönemdir. Ee, diğer diller diye tabir edilen Kürtçe ve Zazaki derslerinin tercih edilmesi, Peygamberimizin hayatı, dini dersler, e, temel dini bilgiler ve Kur'an-ı Kerim derslerinin tercih edilmesini çok önemsiyoruz. Toplumumuzun, anne babaların çocuklarını özellikle bu dersleri tercih etmeleri, özellikle Kürt ve Zaza toplumlarımızın bu ana dil diye tabir ettiğimiz Kürtçe ve Zazacayı çocuklarının tercih edebilmeleri için üzerinde durmaları ve takip etmeleri lazım. Bu kampanyayı biz başlatıyoruz. Birçok ilde biz bunun çalışmasını yapıyoruz. Milletimizin de bu kampanyaya destek vererek çocuklarına bu tercihleri yaptırmalarını temenni ediyoruz.
Değerli arkadaşlar, diğer gündem maddelerine geçmek istiyoruz. Çocuk esirgeme yurtlarında var olan bazı sorunlara temas etmek istiyorum. Devletin sorumluluğunda olan en hassas kurumlardır esirgeme yurtları malum. Bu yurtlar çocuklar için koruma, şefkat ve topluma kazandırma mekanları olarak değerlendiriliyor. Biz böyle değerlendiriyoruz. Tabiatında da bu kurumların böyle bir işlev görmesi lazım. Yurtlarda kalan çocuklar fiziksel olduğu kadar manevi, ahlaki ve psikolojik açıdan da devletin tüm e, korumasını üzerlerinde hissetmeleri lazım. Devletin korumasının altında olmaları gerekiyor. Bu kurumlarda istihdam edilen personel topluma sağlam karakterli bir nesil yetiştirme hedefini gerçekleştirmek üzere eğitilmelidirler. Medyaya zaman zaman yansıyan olumsuz hadiseler çocuk esirgeme yurtlarındaki denetim ve şikayet mekanizmalarının işlevsizliğini gün yüzüne e, çıkarmıştır malum. Çocukların şikayetlerini iletebildikleri kanalları yine e, kendi kurumunun ve hiyerarşisinin içinde e, dizayn edildiği için, oralardan tercih edildiği için ya da böyle bir sistem kurulduğu için çocuklar cezalandırma korkusuyla kendi kurumlarına kendileriyle alakalı istek, şikayet ve taleplerini maalesef iletemiyorlar. Yaşadıkları sorunları iletemiyor, kendilerinde saklı tutuyorlar. Böyle bir tercihte bulunuyorlar. Çocuklarla doğrudan çalışan her personel düzenli olarak denetlenmeli, psikolojik yeterliliğe e, sahip olup olmadığı kontrol edilmelidir. En küçük ihmal dahi ağır tahribatlara yol açacağının hesabının yapılması gerekir. Bunu e, bir kez daha hatırlatmak istiyoruz. Bu nedenle e, suistimaller ve yetersizliklerin denetmeler, denetlemelerle ortaya çıkarılması ve gereğinin yapılması gerekiyor. Bağımsız denetim kurullarının oluşturulması, personelin düzenli psikolojik değerlendirmeden geçirilmesi, çocuklar için kurum dışı farklı şikayet mekanizmalarının oluşturulması ve denetim sonuçlarının şeffaf biçimde raporlanması bir tercih değil, bir zorunluluktur. Biz böyle değerlendiriyoruz. Umarım bundan sonraki süreçte bu kurumlarımızda bu tür sorunlar asgariye iner ve orada istihdam edilen çocuklarımız sağlıklı bir şekilde yetişir, memleketlerinin geleceğine ciddi bir e, yatırım olarak bize geri dönerler. Değerli arkadaşlar, <clears throat> mimar ve mühendislerimizin bazı şikayetlerini de sizinle paylaşmak istiyoruz. Yapı sektörünün önemli bir ayağı olan proje hazırlama ve onay süreci hem yapı müteahhitleri hem de proje müellifi mimar ve mühendisler için çok ciddi bir emek isteyen uzun ve meşakkatli bir süreçtir. Böyle bir süreç gerektiriyor. Ancak son dönemde gerek Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın gerekse ilgili belediyelerin uygulamaları Bu sürecin taşıdığı emek ve zaman yükünü göz ardı eden bir anlayışı yansıtmaktadır maalesef. İlgili kurum ve kuruluşlar tarafından yapılan ani yönetmelik ve karar değişiklikleri, proje müellifi mimar ve mühendislerin aylarca büyük bir özenle hazırladığı çalışmaları geçersiz hale getirmekte. Projelerin uygulamaya geçmesini bekleyen müteahhitlerin işlerini de ciddi bir şekilde aksatmakta ve ağırlaşmasına neden olmaktadır. Bu da tabii ki beraberinde çok çok farklı sorunlar e, doğurmaktadır. Yönetmelik değişikliği veya meclis kararları alınarak mimari projede yapılan değişiklikler sadece mimari projenin değişik, değişikliği ile sınırlı kalmamakta, diğer tüm teknik projelerin de yeniden e, düzenlenmesini zorunlu kılmaktadır. Bu sebeple ilgili kurumlar tarafından yönetmelik değişikliği veya meclis kararı alınması halinde bu değişikliklerin yürürlüğe girmesi için makul bir geçiş süresine şiddetle ihtiyaç var. Aksi halde çok ciddi mağduriyetler yaşanıyor. Bu süre yönetmelik değişikliklerinin ve belediyelerin meclis kararlarının resmi olarak ilan edilmesinden itibaren en az bir ay olarak belirlenmeli diye düşünüyoruz ki ancak bu şekilde mağduriyetlerin önüne geçilebilecek. Davos zirvesiyle alakalı da bir şeyler söylemek istiyorum. iki bin yirmi altı Davos zirvesi e, yapıldı malum. Eşitsizlik ve gerilim üretmek üzerine kurulu uluslararası politik ve ekonomik düzenin bizatihi onu kuran ve yöneten aktörler tarafından sorgulandığını göstermesi açısından bu zirve, yani bu e, Davos yirmi altı zirvesi, iki bin yirmi altı zirvesi oldukça önemli konuşmalara ve itiraflara sahne oldu. Mevcut hukuki ve ekonomik yapının eşitsizliği ürettiği toplumsal rızayı zayıflattığı ve siyaseti sürekli kriz yönetimine mahkum ettiği açık bir şekilde kabul edildi. Serbest piyasa ve küreselleşme masalının adet, e, adalet ve refah üretme vaadini yerine getiremediği, bundan çok uzak olduğu bir nevi itiraf edildi birçok konuşmacı tarafından. Davos'taki tartışmalar mevcut düzenin artık sürdürülebilir olmadığını göstermesi açısından çok çok önemlidir. Daha da önemlisi bu gerçeğin sistemi ayakta tutan aktörler tarafından da fark edilmiş olmasıdır. Ancak dile getirilen yeni sistem arayışları büyük bir gelecek vizyonu taşımaktan çok çözülmekte olan bir düzeni geçici olarak ayakta tutma çabasını yansıtmaktadır. Bu nedenle yapılan konuşmaların sadece sorunun tespitiyle sınırlı kaldığı görülüyor, görülmektedir. Önümüzdeki dönemde hukuk, ekonomi ve siyaset daha fazla korumacılık, içe kapanma, daha fazla egemenlik vurgusu ve daha sert toplumsal gerilimler tarafından yeniden e, şekillenecek gibi görünmektedir. Dolayısıyla dünyamız küresel ölçekte çok çok daha e, önce e, olmaz denilen yeni ittifaklara da gebe gibi görünüyor. Bu yeni ittifakların, bu yeni e, düzen arayışlarının dünyaya huzur getirebilmesi için mevcut durumdan, mevcut sistemin huzur ve kardeşliği ikame etmemesinden ciddi derslerin çıkarılması, eleştirilerin sadece söylemekle, konuşmakla kalmaması, adaleti ikame edebilecek, düzeni istihdam edebilecek yeni e, bir sistemin doğuşuna vesile olmasını temenni ediyoruz. Yapılan tespitler önemli ama sonuç doğurma noktasında çok yetersiz kaldığını da bu vesileyle ifade etmek istiyoruz. Değerli arkadaşlar, Raşid Gannuşi ile alakalı da bir hususa değinmek istiyorum. Nahda hareketinin tutukluluğu bin günü aşan e, lideri Raşid Gannuşi, Tunus'ta muhalefetin sistematik biçimde bastırıldığı devrim sonrası elde edilen siyasi kazanımların adım adım ortadan kaldırıldığı sürecin sembolü haline gelmiştir. Yargının siyasallaştırıldığı, temel hak ve özgürlüklerin askıya alındığı bu süreç, Tunus'ta devrimle kurulan düzenin fiilen tasfiye edilmesi anlamına gelmektedir. Oysa Tunus halkı iki bin on bir Yasemin devrimi ile yirmi üç yıl boyunca ülkeyi demir yumrukla yöneten bir diktatörü devirerek yalnızca kendi geleceğini değil, tüm bölge halklarına umut olmuştur. Bugün gelinen noktada bu tarihi zaferin boşa çıkarılmak istendiği, ülkenin farklı bir otoriterliğe ve yeni bir karanlığa sürüklendiği net bir şekilde görülmektedir. Ülkedeki bu gidişata karşı durabilecek tek meşru irade Tunus halkının iradesidir. Değerli arkadaşlar, bu diktatörün, bir diktatörün yerini başka bir diktatörün almasına izin verilmemelidir. Halkın sandıkta ve meydanlarda ortaya koyduğu irade hiçbir istisnai karar, hiçbir siyasi tasfiye ve baskı rejimiyle gasp edilemez. Bu vesileyle Kays Said yönetiminin ülkede başlattığı siyasi tasfiye sürecini şiddetle kınıyoruz. Başta Raşid Gannuşi olmak üzere siyasi gerekçelerle tutuklanan tüm siyasi mahkumların derhal ve şartsız serbest bırakılmasını talep ediyoruz. Tunus halkını iki bin on birde gösterdiği cesaret ve kararlılığa yeniden dönüş yapmasını, bunu hatırlamasını e, diliyoruz. Bu iradesine sahip çıkmaya, özgürlüklerini ve devrimiyle e, kazanılmış haklarını savunmaya davet ediyoruz, buna çağırıyoruz. Bu vesileyle bu dönemde Gannuşi'nin bin günü aşan tutukluluğunun sona ermesine, yeni sürecin yeni bir tasfiye dönüşmemesine ve Tunus halkının kendi iradesine sahip çıkmasına vesile olmasını temenni ediyoruz. Bu vesileyle basın açıklamamızı bitiriyoruz. Teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.